Geldiniz. Bugün sizlerle e, bu Golf'ün e, hız hilesini göstereceğim. Zaten birçoğunuz biliyordur büyük ihtimal Car Parking'de. Evet, hiç bekletmeden direkt videoya geçiyorum arkadaşlar. Şehir birde başlıyoruz arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir süredir <laughs> e, video atmıyorum kanala. Uzun zaman oldu biraz. Bunu şimdi yapıyorum işte şu an. Zaman buldum. Çekerim. E, Golf'ün hız hilesi bayağı hızlı oluyor arkadaşlar. İyi oluyor yani. Ben denedim daha önce. iki üç kere falan denedim yani. Bayağı iyi sarıyor, evet. Şimdi arkadaşlar haritadaki nereye geleceğiz? Motor güçlendirme yapmanız gerekmiyor. Şu tamircinin olduğu yere geliyor. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuz. Hemen gidelim. Gidelim arkadaşlar hemen. Şimdi arkadaşlar şunu incelemekti. İndirmemiz lazım. Gördüğünüz gibi burası böyle. Şimdi çıkalım üstüne. Azıcık daha insin. Tamam. Şimdi çıkalım şöyle. Okey. Allah çok feci oldu. Oldu değil mi? Bakalım hemen. Evet, sağ soluna bakıyorum. Kaldırıyorum. Arkadaşlar şimdi yukarı çıkarken ilk önce buradan manuel alıyoruz ve yedinci vitese kadar çıkartıyoruz. Vites nereden? Şu hız yerinin altına bakın, görünüyor. Bak altı oluyor. yedi oluyor. Şimdi yedi yaptık arkadaşlar. Gazı fullüyoruz. Evet, fullleyin. Fullledim arkadaşlar. Gazı bırakmadan D'ye alıyorum. N'ye alıyorum ve tekrar manuel alıyorum ve yedinci vitese atıyorum arkadaşlar. Olmadı şu an mesela. Evet, tekrar deneyeceğim şimdi. Hemen deniyorum. Bir dakika. Niye olmadı bilmiyorum yani. Bunu yapamadım büyük ihtimal. Şimdi arkada bisiklet de güzelmiş yani maşallah. Neyse şimdi e, insin bakalım. Biraz hızlı in yani, bekleme. Hadi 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 hadi. Eee, çok büyük. Oğlum niye bunun fren tutmuyor? Hı, oldu. Kaldır bakayım.
Manueli aldım arkadaşlar. E, manueli aldıktan sonra yine dediğim gibi yedinci vitesi alıyorum. yedinci vitesi aldıktan sonra gazı fullüyorum arkadaşlar. Fullleyin gazı. Fullledim arkadaşlar. Gazı bırakmıyorum. D'ye alıyorum. N'ye alıyorum. N'ye alıyorum. Evet, şu an oldu. Görüyorsunuz. Ve yola basıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, hızlı çalışıyor. Çok iyi yani. Bayağı hızlı, bayağı bir şey. Ee, ben bunu bir süre oynadıktan sonra hız hilesi gitti yani. Normale geçti, bilmiyorum ama oyundan çıkınca da gitti hız hilesi. Bu sadece oyunda yapmalık büyük ihtimal. Örnek veriyorum, oyunda yaparsınız. Sonra arkadaşınıza yarış işte yaparsınız. Yenersiniz yani, kolay. Örnek veriyorum, şuradan mükemmel bir uçuş. Yuhuu. Oha. Evet, burada dünyanın bitmesi gerekmiyor mu? Mükemmel Hüzeyfe Hakkı'nı videosunda saklanacak yer. Oğlum nereye indim lan? Neyse yola basayım ben. Evet, dümdüz gidelim bir. Görüyorsunuz. Bayağı hızlı bir şey. Lüks sabitliği ayarladım. Allah! Evet arkadaşlar, böyle e, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.